Selam Avcılar takımı, son dönemde yeni gelen büyük projelerin kullanımı ile ilgili detaylardan sizlere haberdar ediyoruz. Bu büyük projelerden biri olan LayerZero ile ilgili olarak geçtiğimiz günlerde önemli bir haber geldi. LayerZero'nun GitHub sayfasındaki değişiklikler büyük heyecan yarattı. Önce bu değişikliklerin önemine bir bakalım. Sonrasında farklı ağları deneyerek airdrop ihtimalimizi güçlendirmeye devam edeceğiz. Birkaç gün önce LayerZero'nun GitHub sayfasına yeni bir kontrat eklendi. Bu eklenen kontratın detaylarına baktığımızda LayerZero'nun token'ının gas fee ödemelerinde kullanılması için fonksiyonlar eklendiğini görüyoruz. Bu işaretler yakın zamanda LayerZero airdrop'un geleceğini gösteriyor. Airdrop için geç kaldınız mı bilinmez. Ekip duyurusunu yapana kadar yapabildiğimiz tüm işlemleri yapmakta fayda var. İlk videomuzda yapacağınız ilk işlemleri sizlere göstermiştik. Hatta sitemizde adım adım hepsini listelemiş ve linklerini paylaşmıştık. Videonun açıklamalar kısmına ekledim. Oradan rahatça ulaşabilirsiniz. Videoya devam etmeden önce kanala destek olmak için abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ayrıca bildirim zilini açarsanız kriptodaki en önemli gelişmelerden en erken siz haberdar olursunuz. Bu videoda LayerZero airdrop'unda öne geçmek için hem ağ sayımızı arttıracağız hem de platform ve işlem sayımızı. Hadi artık başlayalım. İlk olarak ufak hatırlatmalarımızı yapalım. LayerZero'nun ilk desteklediği ve üzerinde durduğu Stargate yani STG'yi Binance ya da MXC gibi merkezi borsalardan alıp borsalarda mevcut olan ağlardan biriyle cüzdanımıza gönderip stake işlemini mutlaka yapın. Çünkü stake işleminden sonra şurada göreceğiniz snapshot bölümünden gelen oylamalar mevcut. Hemen bu oylamaları aktif olanlarını da şimdi sizle birlikte yapalım bir tanesini. Buraya geliyorsunuz. Stake ettikten sonra sizin bir oylama gücünüz olacak. Bu güçle hemen confirm diyerek oylamayı gerçekleştiriyorsunuz. Cüzdanınıza gelen bildirimi de imzaladıktan sonra oylama işlemine katılmış oluyorsunuz. Bu oylamalar oldukça önemli. Bu bölümde ise farklı EVM zincirleri arasında USDT, Tether ya da Ethereum transferlerini mutlaka yapmaya özen gösterin. Bu bölümler ilk videomuzda ve rehberde var. O nedenle bu kısımları hızlı geçtim. Farklı ağları kullanmanın öneminin olduğunu düşünüyoruz. Bu nedenle Aptos için buradan veya buradan Aptos ile Arbitrum, BNB, Ethereum gibi EVM zincirleri arasında Ethereum transferi ya da başka tokenların transferini yapmayı ihmal etmeyin. Gidip gelmesi yaklaşık 4 gün sürüyor. Zamanları ona göre ayarlarsınız. Hatırlatmaları tamamladıktan sonra videoda yapacaklarımıza geçelim. İlk olarak WooFinance'la LayerZero üzerinden farklı zincirler arası swap işlemi yapıyoruz. Hemen bir tane göstereyim. BNB'de şu an bulunuyorum. BNB'den belli bir miktarı Avalanche ağında AVAX olarak swap işlemi yapacağım. Hemen swap kısmına basıyorum. Confirm swap diyorum. Cüzdanıma gelen bildirimleri onaylıyorum ve işlemin tamamlanmasını bekliyorum. İşlemin durumunu görmek için hemen buraya bastığınızda LayerZero'nun scan adresine geliyoruz ve burada işlemin pending kısmında olduğunu görüyoruz. Bir süre sonra işlem onaylandığında BNB ağından AVAX ağına AVAX satın almış olacağım. Şu an işlemim gerçekleşti. Burada da aşağıda işlemin gerçekleştiğini görüyorum.
Burada farklı ağları deneyerek siz de swap işlemlerini yapabilirsiniz. Hemen diğer protokolümüze geçelim. Kullanacağımız platform Angel Protocol. Burada aynı USDT gibi stabil olarak Euro kullanacağız ve bunu alıp farklı ağlara göndereceğiz. Öncelikle buradan gelip Euro alacağım. Ben bunun için hemen Arbitrum ağını seçeyim. Ağı değiştir diyorum. Burada istediğiniz Tether'le, USDC ile ya da Ethereum'la hemen Euro'yu alabiliriz. Buradan belli bir miktarını yazalım. İlk önce swap işlemini yapıyorum. Onaylıyorum cüzdan bildirimini. İşlemim tamamlandı. Hemen bridge yani köprü kısmına geçelim. Bu bölümde Arbitrum ağında aldığımız Euro'ları buradan farklı ağları seçerek gönderiyoruz. Örnek olarak ben Celo'ya göndereyim. Buradan seçtim. Bir miktarını yollayayım. İki tanesini hemen approve diyorum. Bildirimleri onaylayalım. Şimdi bridge işlemi yapacağız. Bunun için bridge kısmına basıyorum. Bildirimi onayladım. Arbitrum ağından tokenlarım çıktı. Hemen burada LayerZero kısmına basıyorum. Burada gördüğünüz gibi pending bölümünde, yani LayerZero üzerindeki işlemi de buralardan kontrol edebilirsiniz. İşlem tamamlandı. Şimdi de Celo ağından tekrar göndermek için bize o ağın native token'ı olan Celo lazım. Bunu borsalardan göndermek yerine Merge sitesine geliyoruz. Burada farklı ağlardan yine farklı ağlara gas tokenları, yani o an native coin'i direkt gönderebiliriz. Bunun için ben Celo ağındayım. Buradan da Gnosis ağı için ve Celo ağı için gas tokenları alacağım. Hemen burada istediğimiz bir ağ seçelim. Hemen BNB seçeyim. Ağı değiştir diyorum. Connect Wallet diyerek cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Hemen bu kısma geliyorsunuz. Burada hangi ağlara gas token alacaksanız onu seçiyorsunuz. Ben Celo'yu seçiyorum ve burada basıyorum. Burada isterseniz maksimum miktarını veya kendi belirlediğiniz bir miktarı yazabilirsiniz. Ben burada maksimum miktar diyorum. Basıyorum. Bakın bu kadarlık miktarı benden alacak ve Celo ağına gönderecek. Kısacası BNB ağından Celo ağına transfer yapmış olacağım. Ve bunu yaparken de LayerZero'yu kullanmış olacağım. Şimdi farklı bir ağ için de gene yapalım. Buradan gelelim. Gnosis ağı için de gene aynı işlemi yapalım. Burada da tekrar seçiyorum. Ve buradan gas token'ı için gönderimini gerçekleştirelim. Onayla diyorum. Şimdi tekrar Angel Protocol'ün bridge kısmına geldim. Burayı seçiyorum. Burada biraz önce Celo ağında ben Euro'ları göndermiştim. Hemen o ağa geçeyim. Bu kısımda da Gnosis almıştım. Gnosis Chain'i seçelim hemen. Ve buradaki Euro'larımın bir kısmını hemen Gnosis'e bridge diyeyim. Burada da farklı ağları birbiriyle çapraz olarak kullanmayı öğrenmiş oluyorum. Onaylıyorum bildirimi. Tokenlarım Gnosis ağına geldi. Bu platformda da bunu seçiyorum. Bunların hepsini tekrardan Arbitrum ağına gönderiyorum. İşlemi başlattım, şu an devam ediyor. Bir platformu kullanarak 3 farklı ağ kullanmış olduk. Hemen diğer platformumuza geçelim. Bundan öncesinde yaptığımız işlemlerde coin ve tokenların transferlerini gerçekleştirdik. Şimdi LayerZero ağında önemli olan NFT'lerin transferlerini gerçekleştireceğiz. Bunun için de rahat olun. Sizlere Coin Hunters'ın Community NFT'lerini ücretsiz olarak mintleyip istediğiniz ağ transferini etmenizi sağlayacağız. Bunun linkini de videonun açıklamalarını eklerim. Oradan girip toplam 1000 adet istediğiniz gibi mintleyebilirsiniz. Connect diyorum. Buradan cüzdanımı seçiyorum. Cüzdanımı bağladıktan sonra BNB ağına geçiyorum hemen. Buradan seçiyorsunuz BNB ağını ve BNB ağına geçiyoruz.
Ağı değiştir dedim. Şimdi burada her bir cüzdan için bir tane NFT mintlenebiliyor. NFT'mi hemen mintliyorum. Gördüğünüz gibi ücretsiz mintlenebilir hale getirdik. Siz de buradan mintleyip rahatlıkla farklı ağlara gönderebilirsiniz. Onayla diyorum. Mintleme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi bunu farklı ağlara göndermek için şuradaki kare butonuna basıyoruz. Ve buraya geldiğimizde bizden token ID'sini istiyor. Bunu nasıl bulacaksınız? Hemen işlem için cüzdanımdan göstereyim. Cüzdanınıza gelin. Burada son yapılan işlem var. Bunun üzerine basın ve blok zincirinde görüntüle deyin. Bakın buraya geldiğinizde token ID'niz görünüyor. Burada token ID'nin 1 olduğunu gösteriyor. Burada sizde rakam kaç yazarsa bu rakamı alıyorsunuz. Bu bölüme geliyorsunuz ve aynı rakamı yazıyorsunuz. Hemen buradan göstereyim. Burada hangi ağa göndereceğinizi seçiyorsunuz. Ben Arbitrum ağına göndereyim. İsterseniz ZK Sync ağına da gönderip orada da işlem kasabilirsiniz. Send diyorum. Cüzdana gelen bildirimleri onaylıyorum. Evet, tekrar bildirimi de onaylayacağım. İşlemim gerçekleşti. Bu şekilde NFT'nizi farklı ağlar arasında döndürebilirsiniz. Şimdi farklı bir ağ kullanalım. Moonriver ağında meme token göndereceğiz. Buradaki işlemleri yapmak için öncelikle buraya geliyoruz. Burada Magic Internet Money denilen meme token'ın kontrat adresi lazım bana. Hemen burada more kısmına geliyorum ve burada Binance Smart Chain adresini kopyalıyorum. PancakeSwap'a geliyorum. Hemen trade kısmına swap'a geçiyorum. Ve swap'ta şu gördüğünüz cake bölümüne kontrat adresini yapıştırıp meme token'ı seçiyorum. Üste isterseniz BNB ile veya BUSD ile bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Örnek için 5 dolarlık ben burada tekrar alımı göstereyim size. Swap işlemini gerçekleştiriyorum. Cüzdan bildirimlerini de onayladım. Swap'ı da gerçekleştirdik. Şimdi tekrardan meme tokenları göndereceğimiz Abracadabra Money sitesine geldik. Şimdi burada seçeceğimiz ağların farklı olmasına özen gösteriyoruz. Moonriver ağını seçtik. Eğer sizin Moonriver'da gas fee için token'ınız yoksa hemen biraz önce göstermiş olduğum Merkle sitesine geliyoruz ve burada gene BNB'yi seçelim. Bu cüzdanımızı bağlayalım ve buradan da gelip Moonriver'ı seçiyoruz. Burada istediğiniz bir miktarı, yani maksimumda 0.05 miktarlık Moonriver token'dan alıyoruz. Hemen bunu da gönderelim cüzdanımıza. Şimdi geldik buraya. Burada elimizde olanlardan 3 tanesini örnek olarak burada BNB ağından Moonriver ağına göndereceğim. Hemen BIM diyorum. Gelen bildirimleri onayladım. İşlemim tamamlandı. Şimdi Moonriver'dan BSC ağına ben tekrardan bu meme token'ları göndereceğim. İki tanesini seçtim. Burada göndereceğim gas fee'nin ne kadar olduğunu da görüyorsunuz. Eksiğiniz varsa Merkle sitesinde hemen tamamlayabilirsiniz. BIM diyorum. Gelen bildirimi onaylıyorum. Bu işlemlerde tamam ise şimdi gene iyi bir projenin etkinliğine katılacağız. Tek işlem ile iki farklı airdrop için işlem yapmış olacağız. Polyhedra Galaxy'de yeni bir etkinliğe başladı. Hemen bunun için buraya gidiyoruz ve burada ilk önce BNB ağında hemen ağımızı BNB'ye çevirelim. Bu NFT'yi mintliyoruz. Şimdi bunu farklı ağa göndereceğiz. Bunun için ZK Bridge NFT'ye basıyorum. BNB ağında mintlemiş olduğumuz NFT'yi hemen Confirm Import diyorum. Next diyorum. Buradan Polygon ya da Core DAO'na göndereceğiz. Biz Core DAO'ya gönderelim. Next diyelim. Approve diyorum. Transfer diyorum ve Core DAO ağına ben NFT'mi göndermiş oldum. İşlemimi tamamladım. Şimdi tekrardan şurada Lottery bölümüne geliyorum ve burada Pandora kısmını seçiyorum. Buradan ağımı değiştireceğim. Şimdi ikinci olarak Polygon'a geçeyim. Tekrardan buradaki NFT'yi mint diyorum. NFT'yi mint dedik. Şimdi gene ZK Bridge kısmına gidiyorum. Bu sefer Polygon'dan Next diyorum. BNB ağına göndereceğiz ya da Core ağına da gönderebilirsiniz. Yani iki seçeneğiniz var. Next diyorum. Approve diyorum. İşlemi kabul edeceğim. Transfer diyorum ve işlemi gerçekleştiriyorum. Bu işlemimizi de tamamladık. Tekrardan aynı yere geliyoruz. Hemen buradan Locality bölümüne geliyorum. Pandora'yı seçiyorum. Şimdi yapacağımız işlem buradaki ağı Core ağına çevirmek. Hemen ağı değiştiriyorum. Tekrar NFT mint diyeceğim. Ve aynı işlemi tekrar yapıyorum. ZK Bridge'e geliyorum. Buradan Core ağı seçili olacak. Import diyorum. Next diyorum. Bu sefer de Polygon ya da BNB ağına göndereceğiz. Bunu da Polygon ağına gönderelim. Next diyelim. Approve diyorum işlemi. Önce kabul edeceğim. Şimdi transfer diyorum. Bu işlemimizi tamamlayarak Polyhedra'daki etkinlikte yapılması gerekenleri yapmış olduk. Galaxy'de bu etkinliğe geliyoruz ve burada içerisine tıkladığımızda Twitter görevleri var. Bunları da tamamlayarak puanlarımızı alıyoruz. Hem Polyhedra etkinliğine katılmış olduk hem de Layer Zero'yu kullandık. Polyhedra yani ZK Bridge ile ilgili olarak ayrıntılı bir rehber ve videomuz da mevcut. Ayrıca onları da yaparak Polyhedra airdrop'una da katılabilirsiniz. Bu arada web sitemizi mutlaka ziyaret edin. Sadece LayerZero, Starknet, ZK Sync Era değil, yeni ağ ve platformların testnet ve not testnetlerinin rehberlerini paylaşıyoruz. Hepsine rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bundan sonraki bölümde kullanacağım siteleri sadece göstereceğim. İşlemler diğer köprü işlemleriyle hemen hemen aynı. İlk göstereceğim farklı bir platform olan SushiSwap. Burada cross-chain'i aktif ediyoruz. Farklı EVM ağları arasında Layer Zero'yu kullanarak tokenların transferini gerçekleştiriyoruz. Diğer bir köprü de gene LayerZero ile Ethereum veya Binance, Arbitrum gibi ağlar üzerinden Harmony'ye tokenları transferini gerçekleştireceğiz. Videoda farklı ağları kullanacağımızı söylemiştik. Şimdi Core ağı üzerine geliyorsunuz. BNB, Ethereum veya Core ağının kendisi üzerinden USDC tokenların transferini yapabilirsiniz. Son olarak da Layer 3 platformunun Layer 0 ile birlikte köprü bölümünü aktif etti. Burada da farklı gene EVM ağları üzerinden USDC veya farklı tokenların transferlerini gerçekleştirebiliyoruz. Tabii ki bu saydığımız işlemlerin tersini de mutlaka yapmayı unutmayın. Bitirmeden son bonusta da 10K Drop sitesi üzerinden LayerZero, Starknet veya ZK Sync Era'da yaptığınız işlemlerin toplamdaki hacimlerini ve yaptığınız transaction'ların hepsini özetlerini görebileceğiniz siteyi de sizlerle paylaşıyorum. Bunların bütün linklerini web sitemizden rahatlıkla bulabilirsiniz ki videonun açıklamalar kısmına da eklemiş olurum. Videoyu bitirmeden önce de bizimle birlikte Rocket Coin avları yapmak, ön satış, testnet ve airdroplarla güzel paralar kazanmak için kanala abone olup Coin Hunters takımına katılmayı unutmayın. Ayrıca tüm paylaşımlarımızı anında görmek için bizi Twitter ve Telegram sosyal medya hesaplarımızdan da takip edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.